Aa, merhaba. Merhaba, teşekkür ediyorum. Nedir güzel olan? Peştemalım mı?
Evet.
Siz, e, merhabalar sevgili izleyiciler. Siz buralısınız.
Biz burada Yeniköy'de oturuyoruz burada.
E, ama tamam bak sen de benim peştemalımı çek, beni göster o zaman. Tut şöyle. Benim, ha öyle göster işte şimdi aşağıdan.
Çekebilsene çeksem.
Benim peştemalımı görüp e, peştemalımı sevsinler diyen isminiz?
Şadiye.
Şadiye Hanım Tirebolulu.
Evet.
Ve ben peştemal takan Hatice Giresunluyum.
Aa, hoş geldiniz.
Hepimiz peştemal takalım öncelikle.
Memnun oldum. Evet, takalım.
Hoş bulduk. Caddeyi, sokağı görmeye geldik. Meşhur sizin renkli sokağınız var.
Evet. Evet, me me renkli sokağımız. Evet.
Meşhur burası.
Evet.
Nedir buranın özelliği? Ben de sizi göstereceğim azıcık. Şöyle uzak duralım.
Ben gösterme, ben de anlamam.
Sosyal, sosyal mesafe.
<laughs>
Biraz anlatın. Sokağın adı, özelliği nedir?
Özelliği, yani özelliği boyandı, süslendi.
Şöyle göstereyim. Heh. Boyandı. Adı ne? Adı ne buranın?
Belediyemiz sağ olsun. Yeniköy Mahallesi.
Yeniköy Tirebolu. Merkezde Yeniköy Mahallesi.
Tavlan Altı Sokağı.
Taflanaltı Sokak burasıymış.
Evet.
Şenkol Apartmanı'ndan giriyoruz.
Evet.
Karşımıza bir cami minaresi ve yemyeşil bir dağ çıkıyor.
Evet.
Burası düzenlendi. Kim yaptı bu düzenlemeyi?
Belediye başkanımız, muhtarımız Burhan Takır, muhtarımız Osman, soy ismini bilmiyorum.
Kimdi? Takır. Burhan Takır ve Osman Muhtar da bu mahallenin adı.
Yeniköy Mahallesi.
Yeniköy Mahallesi'nin muhtarı ve belediye başkanı Burhan Takır'la beraber şöyle bir fotoğraf çekilsin diye bu binalar bu şekilde güzel güzel boyanıp Taflanaltı Sokağı.
Mahallesi'nin muhtarı, belediye başkanı. Evet. İzninizle. Sokağı. Evet.
Yürüyelim biz de, bizi bekliyorlar hocamla.
Yürüyelim canım benim.
Emre Güneş de buralıymış. Beni buldular sevgili izleyiciler. Sizden gördü buradan canlı yayından. Şu caminin adı nedir?
Yeniköy Camisi.
Yeniköy Camii. Kaç yıllık o sizce?
Vallahi ben geleli kırk sene oldu. kırk sene fazladır.
kırk seneden fazla ama ne kadar güzel değil mi o minarenin yeşilin önünde.
altmış yetmiş senelik var. Evet.
Evet, binaları da böyle pembe, işte yavru ağzı, mor, aşağıda bir mor görüyoruz. Burası taflan altı. Hani taflan ağaçlarımız?
Ağacımız yok da adı öyle.
Adı onun için hemen taflanlar kenara dikilmeli bir yere.
Ha yazıyor bak.
Haldun Domaç gelmişti buraya da.
He.
Haldun Domaç'ı biliyorsun ya, Domaçlardan.
Halil abi tanıyorum, tanıyorum, tanıyorum.
Haldun Bey de burada bir fotoğraf yapmıştı. İşte Taflanaltı Sokak. Geldik buraya sevgili izleyiciler ve tablolar. Yağmura karşı koruması var mı bunların? Yok.
Şey var, cam, cam.
Bunlar hayır, e, ahşap yağmur ve toza karşı bence ince jelatinle sarılmalı.
Onlar e, eskileri andırıyorlar.
Eskileri tamam çok güzel de.
Memnun oldum, güle güle gidiniz.
Peki, çok teşekkürler. Evet, Taflanaltı Sokağı'ndayız. Şöyle bir görüntü alalım sevgili izleyiciler.
Biliyorum.
Ee, burada mor ve pembe evler ve bir tane de tarihi bir duvar ama doğru mudur bilmiyorum. Bir bakalım. Tablolar var. Duvar boyanırken üstüne işaretler konulmuş, yine isimler basılmış. Ee, ve Giresun'un, e, Tirebolu'nun sahilini gösteren kayıklar var. Çok eski zamanın kadınları, insanları ve limanı, liman görüntüleri çok güzel e, tablolarla Duvarlar, evin duvarları süslenmiş ve tarihi binaların o, o zaman da denize sıfır olduklarını, kumun, plajın ve denizin sahilinin kayıklar ve insanlarla buluştuğunu, arada bir taş olmadığını, bir beton dökülmediğini görüyoruz burada da. Yine şu evin duvarları da kale surları gibi kalın, güzel kara taştan yapılmış ve taflan işte burada. İşte taflanımız, Taflanaltı sokağının yerleri masmavi. Çok güzel. Bu evde duranlar nasıl mutlu olmuşlardır tabii ki şimdi. Böyle özel düzenlemeler, süslemeler, fındık çuvalları ve üzüm e, asmaları, ahşap kapılar. Maşallah harikulade. Yani ben nasıl size tarif edeceğimi bilmiyorum. Çok güzel bir sokağa geldim. Ve masmavi deniz gibi yine e, pencerelerin ızgaralı, işte çiçekliklerin, işte öyle tablolarla giriş sizi karşılıyor. Ahşap kapıların yanından, üzüm asmalarının altından masmavi ayaklarımızın bastığı yerler böyle, böyle gidiyoruz ve karşımızda yeşil, yemyeşil evler. Ben de şemsiyemi açayım o zaman. Güzel bir görüntü. İşte böyle. Ve işte bu ev. Yine eski aralıkları, boşlukları, eski zamanın pencere çağrışımlarıyla köy evlerimiz eskiden böyle yeşil, mavi pencereler ve boyalar altında yaşanırdı. Yine aynısı yansıtılmış. Evet, işte sarı bina, lacivert, sarı lacivert gibi mavi pencereler ve ve ne kadar güzel bir görüntü. Şöyle yapalım. Şöyle e, Taflan Altı Sokak, işte bunun adı. Ankara Beypazarı'ndaki sokaklar gibi olmuş. Ve Burhan Takır Belediye Başkanı ve muhtar, e, bu, bu mahallenin muhtarı. Çok güzel bir düzenleme yapmışsınız. Sizi tebrik ediyorum. Giresun'un bütün sokakları böyle olsun. Bunu istiyorum. Giresun'un kim istemez böyle güzel sokaklarda yaşamayı? Bakın işte bir tane tarihi ev burada bizi karşılıyor. Hemen araları bu kadar sıkı görüyorsunuz yan yana ve e, müthiş küçük pencereli evler, küçük kapılı evler ve ne kadar güzel bir üzüm asması altında yazın muhteşem olur. Bugün yağmurlu. Şöyle küçük merdivenler, demir küçük kapısı ve insanlar, harikulade bir yer. İşte bu sevgili izleyiciler. Böyle çıkma balkonlar var burada tabii ki. Gebze'den sevgiler efendim demiş Mehmet Şen. Selamlar demiş. Aleyküm selam. Şu çıkma balkonları görüyor musunuz? Eski İstanbul evleri, Giresun evleri de böyleydi işte. İşte bu sokak.
Böyle güzel e, şekilde fotoğraflar yapılıyor. Böyle işte çevre düzenlemeleri. Kuşburnu var burada. Gül gül. Bu da diken gülü. İşte böyle deniz kabukları, istiridye kabuklarıyla süslü. Küçük saksılar pencerelerinin önünü süslemiş. Şöyle yapalım. Şöyle göstereyim size. Ne kadar güzel değil mi? İşte burası Tirebolu. Giresun Tirebolu Taflanaltı sokağındayız ve evlerin yeni düzenlenmiş, yerlerin deniz ve gök mavisi boyanmasıyla siz de, siz de burada nerede zannediyorsunuz kendinizi? İstanbul'un belki de bu şey Ortaköy, Beyoğlu arkaları gibi güzel özellikler verilmiş. Böyle küçük objeler nasıl güzel yapmış burayı. Türk bayrağı asılı bir kapı. Tırmık. İşte bu tırmık. Fındık tırmığı bunlar. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Nasıl güzel, hoş bulduk. Yöreniz, eviniz sizin eviniz mi buralar?
Evet.
İsminiz ne?
Halit Kıranlı.
Halit Kıranlı.
Evet.
Ee, ben de sosyal medyada Hatice Satgun e, ve şu an canlı canlı yayın Hatice Satgun YouTube'dan da bakın.
Ama hiç denk gelmedim sosyal medyada. Tamam.
Ee, Haldun Bey'i gördük. Haldun Domaç Bey geldi geçenlerde.
Evet.
Bu tırmığın yanında Ayşe Şeker'in fotoğrafını gördüm. Ve ben de sizin burayı canlı yayınlarla, bakın Ordu'dan öğretmenimiz burada görev yapmış.
Evet.
Zeki Ordu'yla beraber. İstanbul'dan yine Emre Güneş buralıymış.
Dün, dün Metin Bey'le beraberlerdi.
Metin, ha, Karslı'yla söyledi.
Metin Karslı'yla beraberlerdi dün. Evet.
Tirebolu'ya gönül veren insanlarla değil mi?
Hı hı. Evet.
Şunlar nasıl güzel olmuş. Ne hissettiriyor size böyle şimdi bu hali bu sokakların? Tirebolu zaten güzel. Karadeniz'in en güzel iki ilçesinden Ünye ve Tirebolu.
Ünye Tirebolu, evet.
Evet. Şimdi Ünye tarafı onların, Tirebolu da bizim. Siz ne hissediyorsunuz? Neden e, bu zamana kadar yapılmadı da şimdi buranın böyle düzenlenerek göz önüne çıkarılmasından sonra?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında muhtarın fikriydi bu.
Muhtar çok güzel düşünmüş.
Muhtar dedi ki eğer dedi seçilirsem sokaklarınızı boyayacağım.
Muhtarın adı ne?
Ee, Osman Altay.
Osman Altay'a biz teşekkür ediyoruz o zaman. O fikrini de kutluyoruz.
Evet, hepimiz teşekkür ediyoruz.
Harika bir şey olmuş.
Ve e, dediğim gibi vaadini yerine getirdiği için de e, ayrıca hı hı,
Sonra sözünü tuttu. Şöyle de sizinle çekelim. Sokaklar nasıl güzel.
teşekkür ederim. Sağ ol.
Türk bayrağı da güzel çıktı.
Hı hı.
Siz de ne iş yapıyordunuz?
Ben emekli oldum. Evet, demir dökümden.
Emekli nereden? Demir döküm.
Hı hı.
Aa, burada bakın sevgili izleyiciler, bir tane ecza dolabımız var. Eski zamanda hep vardı. Evimizde vardı onlardan bizim.
Aynı şeyleri görmek çok mutlu ediyor bizi de.
Evet, gerçek, gerçekten.
Şu, şunu nasıl da yapmışlar? Bunu kim yaptı? Harika.
Tayyip Domaç çok büyük emeklerle yaptı bunu.
Kim? Domaç.
Tayyip Domaç.
Tayyip Domaç. Eline sağlık Tayyip Domaç. Yukarıda da bir tane şey var. Şöyle şemsiye altına girin.
Hiç gerek yok.
Şu da muhtarın
Evet, Mustafa'nın ismi.
Osman
Instagram adresi.
Osman Altay.
Altay et Osman Altay.
Evet.
İşte bakın burada muhtarının Instagram adresine girin.
Instagram adresi.
Taflanaltı sokağını, renkli sokağı görün.
Renkli sokağını görün. Evet.
Osman Altay işte orada et Osman Altay'ı gördünüz. Muhtarımızı tebrik ediyorum. Küpleriyle, sofralarıyla ben de ben de peştemalımla geldim sevgili izleyiciler. Ee, ben de size peştemali bende dur, peştemali bende dur dedim. Evet sevgili izleyiciler, masmavi burası.
Bizi de çek, bizi de çek.
Evet, e, çok güzel.
Evet, burada da bak.
Ben neresini anlatayım ki?
<laughs>
Evet, bizi de çek.
Siz kimsiniz? Selam.
Bilal Bilal Ogi.
Merhaba.
Burada oturanlar.
Şöyle yapayım. Selam.
Evet, sokağın e,
Siz adlarınızı alalım mı hemen?
Ogi.
Baştan say.
Bülent, Muzaffer, Halil, Yalçın, Asım, Halido.
Oh ne güzel.
Bu meşhur Halilo galiba.
Soyadları yok mu?
Sen misin bu Tirebolu'nun meşhur Halilo'su?
Uşaklıların soyadını da alalım.
evet.
Halit, Bülent,
Ner, ner, nereden meşhur oluyormuş?
Ben çok duydum Halilo soy ben Tirebolu'luyum.
Tekinalp, sonra
Ali Doğan.
Muzaffer Gökçe,
Halilo'yu çok duydum ben.
Muzaffer Gökçe,
Ali Doğan eski yüzücü.
Halil Çamur, Yalçın Kıranlı.
Halil Çamur, Yalçın Kıran, Asım Karahasanoğlu.
Asım Karahasanoğlu.
Biz onları engellemeyelim. Duyurduk ve beyefendiyi de tekrar söyledik.
Evet, e, Halit Kıranlı benim ismim.
Halit Kıranlı,
Bir
E, zaten dediği
ben
ay önce, bir ay önce burayı sosyal medyada e, iki buçuk, iki nokta sekiz milyon kişi ziyaret etmiş.
gibi. Evet.
Eder.
Sadece sosyal medyada aramış nerede olduğunu bulmak için.
Hepiniz
Maskeyi çıkar diyor.
Üstünden bir ay daha geçtiğine göre herhalde beş milyon ulaşmıştır.
Suratın görünsün.
Hatice Satgun ben YouTube kanalında olacak. Bu akşam yükleyeceğim sizi.
Öyle mi?
Tek tek izleyin.
Tamam.
Ve iyi ki Tirebolulusunuz.
Ulan elli bir oynarken bizi millete şey yapma.
Öbürler, öbür sokaklarda yapılsın da ondan sonra.
<laughs> Kor- Korona bizden uzak kalsın.
Bütün sokaklarımız.
Evet, bütün sokaklar yapılacak.
Evet. Onlar maskeli sevgili izleyiciler. Ben de, ben de biraz mesafeliyim. O yüzden şimdi uzaklaşıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Çok
Sağ olun.
İyi ki, iyi ki
teşekkürler, sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Tirebolulusunuz.
Biz e,
Sağ olun.
Ne mutlu.
Evet, iyi ki.
doğuştan, anadan
İyi ki, ne
İyi ki.
babadan öyleyiz biz.
mutlu.
Peki şu küpümüzü de alalım.
Evet.
İsim neydi ki YouTube'dan bakalım.
Şu bacayı da çekelim ve gidelim.
Hatice Satgun.
Hatice.
Hatice Satgun bende.
Bu köylü mana fabrika kuran, tekstil fabrikası kuran Hatice ile bir alakası yok değil mi?
Yok yok. <laughs>
Oraya yeni bir fabrika kuruluyordu.
Yok.
O, o görüntüden çekelim. Bir boş sokak çekelim şöyle. Çekelim de ondan sonra sonra çekelim.
Ha, boş sokağa çekelim.
Bu sokağa çekelim.
Sonra da e, biz de girelim oraya.
Tabii tabii sonra gireriz. Önce bir boş yine.
Ben çektiniz mi?
Bir tane daha aç.
Tamam, ben şuraya oturacağım. Bir saniye.
Heh, İstediği.
Ee, şöyle sokağa alalım.
Özgün yüksek kapı ya.
Neydi? Taflanaltı.
Taflanaltı Sokağı.
Renkli sokak.
Renkli sokak.
Tamam. Ee, bütün sokaklar böyle olacakmış.
Hı hı.
Tirebolu'da bunu da duyurmuş olalım. Renkli sokak, taflan altında. Biz taflanı gördük. Taflan ağacını da gördük. Neredeydi taflan ağacı? Emre, bu arada seni de gösterelim.
Selamlar herkese.
Emre, merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Gel şöyle, gel.
Hoş geldiniz Tirebolu'muza. Bütün herkesi Taflanaltı Renkli Sokağa bekliyoruz. Ee, seneye inşallah yazın buralar komple muhtarımızın verdiği sözle komple her renkli olacak. Herkesi bekliyoruz. Selamlar.
Aleykümselam Emre. Niye bu beş kişide kaldık burası? Şöyle bunlar çekmiyor mu diye baktım. Çekmiş, çekiyor.
Çek, çekiyor.
Herkes yorum yazmış, onları okuyacağım zaten.
Bol şanslar.
Çok teşekkürler, görüşürüz.
Güle güle.
Şimdi bakın. Aa hocam şuraya ben size arz ediyorum. <laughs> Türk bayrağımı da. Güzel. Çekemedik mi? Bir de şu. Şu neydi şu?
Deniz kulağı.
Şunu da çekelim hocam. Mavi boncuklarla beraber.
Neyi? Bunu mu?
Hepsine şu, şu mavi boncukları da.
Deniz kabuğu derler bizde buna.
Deniz kabukları.
Deniz kulağı mı, kabuğu mu?
Kabuğu. Ha şeye baktınız mı saça? Kadının saçına. Kadının saçı.
Aa, o kadının saçı nerede?
Kadının saçı nerede? Dikkat edin bakalım.
İşte şurada, ben oraya geçeceğim ama nasıl olacak?
Bak ne biliyor musun kadının saçı? O asmalık kadının saçı.
Sarmaşık.
Sarmaşık.
Ha.
Sarmaşık biliyorum. Şu nasıl ayarlayacaksan beni? Yerde, e, yerden yukarı al.
Efendim abi.
Efendim?
Efendim abi.
Yok.
Kapalı kapalı.
Başka.
Açayım abi az. Bir yerdeyim az abi, açayım az sana. İki dakika bekle açayım. Tamam.
Çok güzel.
Şimdi Hatice Hanım yukarı çıkıp kızla beraber şöyle fotoğraf çekebilirsin.
Harika bir sarmaşık. Kızlama. Ben çıkayım oraya.
Evet.
Ben onu istiyordum zaten.
Tamam.
Tamam. Ben hemen çıkıyorum.
Tamam.
Kızla diyor.
İnşallah.
Demiri tu- oraya tutunun. Heh.
Çok ilginç bir şey o. Bu Anadolu insanına benzetmesi acaba. Kadın da falan değil ama kızla çektirmek istiyorum.
Evet, evet. Ha, şimdi ee, bence daha güzel oldu.
Hatice abla şeylere çıkmaya başladı. <laughs> Taflan, taflanlara çıkmaya başladı.
Evet.
Heh.
Ha?
Şimdi şimdi nasıl saçı ayarlıyorsun herhalde?
Biraz daha yaklaşabilirsin Hatice Hanım'a.
Abla bak tam sen şu boynu var bak, onun boynu var bak tam arkanda. Tam oraya oraya yaslan tam. Heh, tam oraya yaslan.
Az geri çekilin.
Oldu mu?
Evet, harika oldu.
Böyle mi?
Aynen öyle.
Saçımı yap.
<laughs>
Ee, kırmızıyla şey olduk ya, biraz çok kırmızılıyım.
Ver abla sen onu bana.
Tamam.
Sorun değil. Emre teşekkürler, sağ ol. Şimdi bir daha yapalım ve ben şu boynumuzu boynumuza getirelim.
Ve sokağın maskotuyla bir resim alalım. Evet, sokağın maskotu o.
Harika.
Deniz.
Onu iyi düşünmüşler ya. O şeyi
Aynen. Sarmaşığı.
Tabii sarmaşık kadının saçı oldu, evet.
saçıymış gibi.
Benim zindandaki aşıklarda sarmaşıklar kaplamış kızıl bir gül dalıyım diyordu. İşte sarmaşıklar kaplamış.
Hatice Hanım az bir durur musunuz?
Mandalina.
Portakal. Eski.
Portakal mı?
Hı hı.
Limon.
Hayır hayır. Eski e, ekşi portakal. Yani hakiki portakal bu. Diğerleri hep yapma. Bakın çiçek mi açmaya başlamış?
Evet.
Yok mu? Yok hayır.
Şey var, e, bu yedi veren değil ama.
Yok hayır. O şey.
Şu binayı da kaplamış. O bina nedir? O bina nedir?
O bina e, sahipsiz. E, şöyle söyleyeyim. E, çocuklar olmadığı için sadece varislerine kaldı. Yani yeğenlerine kaldı.
Şey Zeki Bey, şu tarafa geçip şu deniz kabuklarının içini görün. Orada ben buradayım. Şu deniz kabuklarından çekelim.
Hı?
Öyle. Teşekkür ederim. Geliyorum. Şimdi bunun çıkması kadar inmesi de var sevgili izleyiciler. Tabii ki ayakkabımıza ve kendimize takmayacağız.
Aman aman ayağın takılsın.
No.
Oraya basma bence abla. Heh, atla.
Ne?
Yok e, topuk, topuklu ayakkabının içine girer diye dedim.
Şeyi, onu fon yapayım dedim bir de.
Sarmaşık mı?
Hı.
Evet, güzel.
Buyur abla.
Teşekkür ederim. Şey, bunlar e, tabii sandalyeleri de kullanmışlar obje olarak.
Hı hı.
Duvarlara monte edilmiş. Düşünsenize şuralarda çaylar içiyorsun. Küçük tabureler var. Şeyde Midyat'ta, şey pardon Mardin'de var. Mardin'de böyle sokaklarda kafeler var.
Muhtemelen ileride e, şimdi bunu çok şey e, organizasyon düşünecek.
Ve iki kişi.
Şu anda kışa girdi.
Tabii burada çay içilmedi.
E, bahar aylarında kesin burası çok canlanır.
Şuralarda küçük tabureler, bir şemsiye altında çay içilirse.
E, Taksim'de var ya böyle şemsiye sokak. Aynı o şekilde olabilir.
Evet. Sağ olun, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Emre çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abla.
Her taraftan fotoğraf alamadım ama
Meşhur Halil amca. Görüşürüz. Dikkat et kendine.
şu da mı şeyden çıkıyor, denizden?
Aynen onlar hep deniz kabuğu. Kulağı diyorlar.
Şu şu ama diş gibi, fil dişi bu.
Kabuk mu kulak mı?
Fil dişine benziyor.
Yok yok. Yok yok. O yengeç denilen e, yengeç denilen bir canlı var, tamam mı? İnternette gece görürsünüz.
Onun kıskaçlarından mıydı bu?
Onun e, kıskıç, kıskaçlarından biri. Evet, evet, evet.
Çok güzel.
Tamam. Ee, şu aralarda hepsi boyanacakmış sevgili izleyiciler. Bu aralar müthiş güzel olacak ve ana caddesi buradan geliyor ve dönüyor. Zaten bu tarihi bırakılmış taş boyanmamış, olduğu gibi orijinal. Kapısıyla, gülüyle, taflanıyla, asmasıyla Tirebolu'nun taflan altından bugün canlı yayınımızı yaptık. Sevgili Emre Güneş, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim ablacığım.
Çıkma balkonların altındayız şu anda. Ee, Giresun'un, Tirebolu'nun evleri, sokakları, mavi deniz gibi akan e, ayaklarımızın altı. Çok güzel.
Zeki Müren de bizi görecek mi abi?
El salla bakayım.
Görecek, görecek. İsmini söylersen görecek.
<laughs> İsmini söylersen görür seni.
Söyle ismini.
Hangi kanal?
E, Hatice Satgun, Facebook, YouTube.
Tamam, Yağlıdere'de öğretmenim ben de. Teşekkür ederim.
İsminizi söyleyin.
Yunus Emre.
Yunus Emre, soyadın ne?
Yunus Emre.
Soyadım bende kalsın.
<laughs>
Peki öbürü?
Teşekkür ederim.
Orhan.
Orhan ne?
Onu da söyle.
Bunları soy isim diye söylemiyorlar.
Peki, siz, peki ben de söyleyeyim.
<laughs>
Ben Hatice, soyadım ne?
Unuttum.
Ya Sat, Sat, Gun, Satgun.
Satgun.
Tamam, teşekkürler, iyi yayınlar.
Oradan YouTube'dan akşam yükleyeceğiz, bakarsın. Tamam, teşekkür. Haydi hoşça kalın. Yeter bu kadar. Şu arası da var.
Ben burada da Taflan Sokak dedim ki nedir Taflan Sokak söylüyor bana dedim ben.
Taflan mıdır işte?
Yok yok anladım.
İşte şu, şu taflan.
Az bir efendim anne, bir saniye bekle az.
Onu biliyorum da şu demek diyor.
Hatice abla.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Şunu bir sana zahmet. Şunu da al.
Taflana geldik tam da. Bir saniye.
Efendim anne.
Şu. Şu taflan. Kara yemiş taflan.
Şeyde ben size oradan bir, bir fotoğraf attım ya.
Çıksın, ben size göstereceğim onu. Evet.
Ben Allah Allah diyorum. Taflan Sokak varmış diyorum. Ben de tam sonra, yazılardan sonra.
Sağlık ocağı, askeri şubesi. Oradayım.
<laughs> Harika bir Tirebolu, harika bir taflan altı sokağı ve müthiş caminin dağların eteğindeki görüntüsü beni böyle benden aldı. Harika. Çok teşekkürler. Yeter bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Ben güldüm, söyledim, oynadım, gidiyorum. Hadi hoşça kalın. Şiirini de sonra yazacağım. Ay, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Takip edin, paylaşın, beğenilerinizi bırakın. Hoşça kalın.